Herkese yeni bir günden selamlar. Bugün açılışım ütüyle oldu. Eşimin şurada ütülenecek bir sürü tişörtü, gömlekleri var. Onları ütüleyeceğim. Şimdi şu minnoş ütü masamı da kurdum. Isınıyor şimdi. Dedim her sabah kahvaltıyla açıyorum. Bu sefer değişiklik olsun. Bugün video çekmeyecektim ama içimden geldi. Dedim ki başlayayım bir yerden. Ütümü bitirdim. Şimdi kızıma şöyle bir mantar çorbası yaptım. Normalde içine dereotu ya da maydanoz ekliyordum ama Alya son zamanlarda bunları da çıkarmaya başladı. Seçiyor yani. O yüzden eklemeyeceğim. Yemekler vardı ama yemedi. Dedim en azından çorba içsin. Bu çorbayı çok seviyor ya. Ertesi günden videoma devam ediyorum. Şimdi kızımı aldım. Dışarı çıkarıyorum. A101'e BİM'e falan gideriz. Çikolata sosu almam lazım. Bugün tatlı yapacağım çünkü. Belki parka uğrarız, bilmiyorum. Bu şekilde hazırlandık, bakalım gidiyoruz. Ne oyuncağı kızım? Bakayım Sparks ne kadarmış. Ha, bu Bint'miş. Sparks nerede? Ha, bakın neler gelmiş, neler gelmiş. Sprey gelmiş şöyle. Tabii bu etiketlerin yerleri değişmiş muhtemelen. Kupa hala burada. Şu bardaklar burada. Şu kaşıklar hala burada. Bardak var. Şu saklama kabı. Açayım mı? Tamam, alacağım. Bekle. Şöyle şey gelmiş. Döküm tava gelmiş. Bir saniye anneciğim. Başka bir markanın. Allah. Ay düşüyordu. Ha. Pankek tavası gelmiş. Evet, bu şekilli muhtemelen. Gözleri falan var, belli olmasa da. Güzel. Bu da güzel. Pankek tavası 399. Demir ızgara tava 949. Şu fincan hala burada var bir tane. Kesme tahtası cam. Bir dakika anneciğim, gidiyoruz sıra sıra. Şöyle plastik bir şey gelmiş. Hangisini istiyorsun anneciğim? Ne istiyorsun kızım? Oyuncak mı? Ne istiyorsun? Bu mu? Yok, başka bir şey gördün sen. Ne istiyorsun anneciğim? Bu mu? Tamam. Sonra nerede kalmıştık? Aa, seramik evler gelmiş. Ben şok. Anneciğim bir saniye.
Bu ne? Yara bandı gelmiş. Mumluk gelmiş. Bakın. Mini olan 259. Ledli olan 169. Ledli mini 189. Figürlü mumluk 109. Ha, şu sanırım 109. Su sebile 590. Aa bak bu iyiymiş ha. Ama bunu nasıl yapıyoruz acaba? Bakın şöyle bir mumluk. Kırık. Kırılmış.
Alo. Efendim.
Ha, burada paketlisi de var.
Aleykümselam Necla abla, sen misin?
Ama 109 liraya değmez bence. Efendim anneciğim.
Vallahi BİM'deyim.
Şunları çok merak ettim. Bakayım. Bakalım. Siyahmış. Güzel ama. Bakın ledli böyle.
Vallahi biz de çıkardık da havayı unuttuk, havaların sıcak olduğunu.
Güzel.
Dedik onu parka götürelim, sonra aklımıza geldi.
Bunu bir saracağım şimdi şuna. Bak şöylesi de var. Ama hangisi hangisinin fiyatı acaba? Onu bilemedim. Yani
Geldiğimde bakarım artık şey olursa uğra söyle.
bak şunlar işte 109 mumluk bunlar. Şu anladığım kadarıyla 169. Vallahi hangisi anlamadım. Ledli olan 169. Bu. Bu da ledli. 189. Bu da seramik mumluk.
Baba dondurma almış mı?
Bunun fiyatını bilmiyorum. Böyleymiş kızlar. Büyük biraz bu. Ama neden siyah yani onu anlamadım. Keşke beyaz olsaydı. Şunu da açacağım, merak ettim. Bu da böyleymiş.
Bunlar güzel ki bunlarla sen oynamazsın. Ha, o helikopter.
Şöyle benim wok tavasından ne kadarmış? 799 ama çok memnunum açıkçası. Şu ne? Bunu anlamadım. Ha. Şöyle şey gelmiş. Mayo gibi bir şey.
Baba gidiyor, baba okula gidiyor.
Çorap gelmiş.
Gel.
Şuna bir bakacağım ama bakamadım da ya. Bakın Arçelik servis garantisi varmış. Yani fiyatı düşmüş. 700'den 590'a düşmüş. Alınabilir yani. Kalıbı bebek kırılmış.
Salata kasesi gelmiş. 249. Yani Emsan'ın yine bu tabakları duruyor. Şuradan çikolata sosu alalım. Normal olan bu bitter olanmış. Normal olandan alalım ya. Şöyle iki tane çikolata sosu. Bakayım son kullanma tarihine. 2027 diyor. Tamamdır. Acaba puding var mıydı? Puding. Vallahi emin olamadım ya. Neyse. Aa, çok güzel. Bunun içi açılmış varmış, bir bakalım. Ay çok hoşmuş bu. Açamadık ki. Öyleymiş. Ama buna yüzük koymak... Ha, şuralara koyuyorsunuz. Şuralara yüzük takıyorsunuz. Anladım. 199 TL'ymiş bu arada. Şöyle nehirin şeyi gelmiş. Aa. Silikon bu arada. Ne kadarmış? Silikon servis seti 549. 12 parça. Sonrasında şunlar hep aynı şeyler işte. Bu ne? Aa, gold bıçak. Bitti mi anneciğim? Ver. Afiyet olsun. Niye biri gold biri şey? Keşke şurası siyah olmasaymış. Burayı da metal yapsalarmış, gold yapsalarmış. Ama güzelmiş mesela. Bıçağın fiyatını göremedim ama bulunca yazacağım. Şöyle parça parça varmış.
Burası da pek karışık. Şöyle tersten gidelim bari. Şunlar var. Yine. Bak cam pipet var. Eve geldim. Hava o kadar sıcaktı ki anlatamam yani. Aslında bugün çıkma amacım sadece kızıma şeker almak, sürpriz yumurta almak, bir de şu çikolata soslarından almaktı. Normalde File Market'ten sipariş edebilirdim ya da alabilirdim ama oradakiler Doktor Oetker'de arkadaşlar. Biliyorsunuz Doktor Oetker'de boykot. Bu yüzden almak istemedim. Ağlayan pasta yapacağım. Bugün Allah nasip ederse. O yüzden aldım. En azından BİM'inkini almış oldum yani. Aklıma o geldi. A101'e falan da gittim ama BİM'inkini daha önce kullandığım için oradan almayı tercih ettim. Bu kadar. Kızıma da abur cubur aldım. Dediğim gibi şuraya kızımın ve eşimin ayakkabılarını attım. Onlar yıkanıyor. Kısa programda yıkıyorum. Bir yandan su koydum. Böyle mantı gibi makarna yapacağım. Canım onu istedi böyle. Bir yandan evi süpürüyorum. Bir yandan robota süpürttürüyorum. <laughs> Eve geldim, hemen bunlara giriştim. Çünkü çıkarken çok fazla iş yapamamıştım hani. İş yapayım derken dışarı çıkamıyorum. Çok gecikiyorum. O yüzden işleri yarım bırakıp da çıkmıştım. Böyle yoğurtlu, sarımsaklı yoğurt üstüne salçalı soslu makarnamı yaptım. Şuraya da biraz karpuz kestik. Kızımla yemek yiyeceğiz. Şimdi bir kargom geldi arkadaşlar. Ben bunu bayramdan önce sipariş etmiştim. Şöyle iki tane makrome ip sipariş ettim. Kızım bunlarla oynamıyorsun. Açarsın bir daha toplayamam ben bunları.
Mami, mami, C, B, C, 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 mami,
Bunlarla kendime çanta öreceğim. Yazlık bir çanta öreceğim. Şunları da kızım için sipariş ettim. Kızıma bunlarla bir şeyler yapacağım. Kafamda birkaç plan var. Onları gerçekleştireceğim. Hatta artarsa bunlar, ki artmaz ama çok minikmiş. Kendime de bir şeyler yapma planım var inşallah. Ben örgü örmeyi seviyorum aslında.
beyaz,
Eskiden hiç yapmazdım. Şimdi çok seviyorum çünkü bana inanılmaz iyi geliyor.
sarı, pembe, mavi,
Hem kızıma hem de kendime bir şeyler yapmayı çok seviyorum.
yeşil,
Evet kızım.
yeşil var.
Şimdi bunları kaldıracağım. Artık birkaç gün içinde nasip olursa başlarım.
Yeşil, yeşil.
Bittiğinde de size gösteririm.
İşlerim bitti. Bak geliyor.
Sema yok anne.
Anneciğim telefonumu aldım ben. Teşekkür ederim.
Aa, Sema.
Evet. Telefonumu şarjdaymış. Ben sana unutmuşum söylemeyi.
Sema alayım.
Tamam.
Sema.
Kendime şöyle ikisi bir arada yaptım. İşlerimi bitirdim.
Anne Sema alayım.
Ayakkabılar yıkandı. Kendime şöyle tofle de koydum arkadaşlar. Bunu böyle yiyeceğim.
Sema alayım. Sema alayım.
Tamam al.
Tamam, geliyorum tamam.
Saatlerimiz 8.30. Ben şimdi ağlayan pasta yapacağım. Yemeğimizi yedik. En son yatmadan önce kızıma mantar çorbası içireceğim. O çok seviyor çünkü. Güzel, o da yemeğini yedi. Makarna çok lezzetliydi. Belki de canım çektiği için bu kadar lezzetli geldi <laughs> bilmiyorum ama çok keyif aldık yerken. Ağlayan pasta yapacaktım ya günler öncesinde ama kızım kek istediği için ona kek yapmayı tercih etmiştim. Bugün artık kendi istediğim tatlıyı yapıyorum. Ağlayan pastamızı yapalım ama muhtemelen bugün yemeyeceğim. Yarın yiyeceğiz. Yani akşam belki gece eşim işten gelince yiyebilir, bilemiyorum ama ben yarın yemeği planlıyorum. Şu aparatlarımızı da takalım. Kral Kaybederse'yi izliyordum. Ara verdim. Dedim önce şunu bir yapayım. Ondan sonra izlemeye devam ederim. Öncelikle şuradan 4 tane yumurtamı alıyorum. Bu ölçü kapları da çok işe yarıyor biliyor musunuz? Her şeyi böyle ayarlayıp koyuyorum ya. Çok hoşuma gitti. Ay. 4 tane yumurtamı ekledim. 1 su bardağı şekerimi de ekliyorum. 4 yemek kaşığı sütüm vardı. Onu ekliyorum. 3 yemek kaşığı kakaom vardı. Kakaomu ekliyorum. Yalnız şöyle yapmam gerekiyor galiba. Bir saniye.
Alyoş da katıldı şimdi bana. Şöyle şekerli vanilinle kabartma tozunu da ekliyorum. Al anneciğim, bunu lavabonun içine koy.
Lala iti koyacağım.
Anlamadı. Şöyle bir su bardağı unumu da ekliyorum. Aferin benim kızıma. Tamam anneciğim. Aferin sana.
Pasta var.
Evet kızım, tam böyle çikolata gibi kıvamı oldu. Değil mi?
Çikolata koyuyorum.
Öyle bir kıvam oldu. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi bunu fırına atacağız.
Açışım mı?
Atacağız anneciğim fırına.
Şimdi bu fene.
Evet anneciğim, böyle normalde ben katı yağıyla yağlıyorum ama işte tereyağıyla ya da böyle margarinle falan dibini yağlıyordum.
Çıkar. Babu abiciğim.
Bu kez sıvı yağıyla yapacağım. Şöyle her yerine yağlayalım.
Lion.
Yağlıyorum anneciğim.
Bu karakter mi?
Niye yağlıyorum biliyor musun?
Lion.
Çünkü bu piştiğinde yapışmasın yere diye. Yiyebilelim diye.
Lapis mi?
Hı hı.
Yine
Evet kızım. Yoksa yiyemeyiz.
Biraz birazcık yeşil.
Al fırçamızı koy lavabonun içine. At buraya.
Pişi attım.
Koy oraya.
Koydum.
Aferin sana. Şimdi kızım.
Bir çok bir araya çok bir araya.
Bak. Vay. Vay canına.
Var bu çikolata sosu.
Ya güzel oldu mu anneciğim?
Evet güzel oldu anne. Ben sen
Dikkat et düşme. Dikkat et.
yapmanı beceri çıkacağız. Kestim anne.
İnşallah yersin anneciğim.
Kesmiyoruz.
Yani inşallah yersin.
İnşallah.
<laughs> İnşallah anne diyor.
Ayıp yayı anne.
Evet anneciğim.
Ben sen çikolata sosu bir yere. Pişim anne.
Pişecek anneciğim şimdi.
Pişik geldi anne.
Piştikten sonra yiyebilirsin.
Ne bir yeri.
Evet.
Eğer
Şöyle yere 1, 2, 3 yapalım. Şöyle iyice dağıtalım. Köşelere gitmemiş.
Hep pişirme.
Fırına gönderiyoruz.
Seni ayırın.
Şurada da 2 çay bardağı sütüm, 2 pakette krem şantim var. Hemen çırpıp buzdolabına atacağım bunu da. Şöyle krem şantimi de hazırladım. Bayağı çok çıktı 2 paket kullandığım için. Şimdi hemen streçleyip buzdolabına kaldıracağım. Şöyle 2,5 su bardağı süte bugün BİM'den aldığım çikolata sosunu ekledim arkadaşlar. Bir paketi. Şimdi kekimin çıkmasına da son 5 dakika falan kaldı. Krem şantim hazır zaten. Bunu da hazır edeyim. Birazdan keki çıkaracağım. Çikolata sosum hazır. Kekimi de fırından çıkardım. Bir 5 dakika falan oldu dinlensin diye. Hemen üzerine sütle ıslatacağım şimdi. Güzel oldu. Şimdi şöyle yanlışlıkla 2 su bardağı süt almıştım ama 1,5 su bardağı sütle kekimi ıslatacağım. Anneciğim kamerayı sallıyorsun, bırak. Saat 10'a geliyor. Bir yandan çay demledim. Bir yandan Aliye'yi uyutmam gerekiyor ama önüne cips koydum. Dedim sen bu cipsi bitirene kadar ben tatlıyı yaparım dedim ama bak geldi.
Size baby adı.
Muhtemelen çayı Aliye uyuduktan sonra içmeyi planlıyorum. Sakin kafayla böyle hem şeyi izleyeceğim. Kral Kaybederse'yi. Hem de böyle rahat rahat bir çay keyfi yapmak istiyorum.
Anne, anne bak yani.
Şunu güzel iyice yayayım. Şu tarafa biraz gelmedi. Onu halledeceğim şimdi. Ay şu olaya bayılıyorum ya. Gerçekten şu olaya bayılıyorum. Allah herkese benim kızımın enerjisinden versin. Her şeye yetişebilelim. Maşallah hiç bitmeyen bir enerjisi var. Bunu da yayacağım şimdi. Şöyle şu saklama kabıma da koydum. Hemen buzdolabına gönderiyorum.
Bu şekilde.
Yaptı hepsi bu. Kaza günü Kenan Baran'a gidiyordu. Öfkeliydi, hesap soracağım dedi. Doğum günüydü, biliyorsundur sen de zaten. Yapma dedim.